Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda TCP protokolünün ne olduğunu ve üçlü el sıkışmanın nasıl gerçekleştiğini ve bunu Wireshark üzerinde nasıl analiz edeceğimizi anlatacağım. İlk önce Linux'umuzdan Wireshark'ımızı açıyoruz. Bunu Windows'ta da yapabilirsiniz. Ben ama Linux tercih ediyorum. Linux'umuzu açtık. Buradan internetimizi seçtik. Evet, paketler şu an dinlenmeye başladı ama tetiklememiz için herhangi bir Chrome'dan, artık Internet Explorer ne kullanıyorsanız herhangi bir adrese ping yollayarak tetikleyebilirsiniz. Mesela X diyelim, direkt bağlantı kurulsun. Şu an dinlenmeye başlamıştır büyük ihtimal. Bakalım. Evet, şu an TCP protokolleri, DNS'ler falan havada uçuyor. Ama kapandı. Niye? Bir daha tekrar açayım. Linux'u bir update etmem gerekiyor sanırım. Çünkü bu ilk defa başıma gelmiyor. Şuradan bir daha tetikleyelim. <clears throat> G diyelim, basalım. Evet. Şu an protokoller akıyor. Buradan ACK paketleri falan filan gidiyor. Şu an durduralım bunu ve filtrelemeye TCP protokollerini açalım. Şu an ekranı büyütelim. Bu kadar büyüyor neyse. Arkadaşlar, 3 TCP protokolü güvenli veri bağlantısını sağlar. Bağlantıların güvenli ve eksiksiz ve düzgün olmasını yardımcı olur. Şarjımız azalmış, bunun hatasını veriyor. TCP protokolü nasıl gerçekleşir? Bunlar üçlü el sıkışmayla. İlk paket istemciden sunucuya gönderilen CNN paketi. Mesela burada görüyorsunuz 10.0.2.15'ten, yani bizden 34.36.137.203 numaralı IP'sine TCP protokolü bir CNN paketi atmışız. Bunun karşılığında ilk paket atıldıktan sonra ikinci paket sunucunun bana karşılık verdiği CNN ve ACK paketidir. Mesela burada da <clears throat> görüyorsunuz ilk paketi yollamışız. CNN'i ikinci paket olarak bize dönüt SYN ve ACK gelmiş. Bundan sonraki üçüncü aşama ise ve son paket ise istemcinin sunucuya gönderdiği ACK pakettir. Eğer istemci sunucuya ACK paketi yolluyorsa TCP bağlantısı başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiş oluyor. Burada da Wireshark üzerinde de bunu size göstermek istedim. Hani paketleri okumadır, paketleri incelemedir, hata analizi yapmadır, bunları nasıl yapıyoruz dersek. Mesela örnek olarak TCP protokolünün nasıl birbirleriyle üçlü sıkışma yapıp birbirleriyle bağlantı kurulduğunu gösterdim. Buradan DNS paketlerini de inceleyebiliriz. Her türlü şeylere bakabiliriz. Şu an girdiğiniz sistemdeki Wireshark'taki her şey sizin ağınızda geçen, giden, gelen ne varsa hepsini tek tek buraya trafiğini döküyor ve buradan istediğinizi kontrol edebiliyorsunuz.
<clears throat> Bundan sonra şurada ilk paket yollanmış. CNN paketi geri dönüş olarak bize ACK paketiyle birlikte gelmiş. Tekrar biz dönüt olarak ACK paketini attığımız an burada bağlantı başlamış oluyor zaten. Sürekli bir bağlantı kuruluyor. Bakın arkadaşlar, burada tekrar bir ACK yollanmış, CNN yollanmış falan filan. Burada CNN yollanmış, CNN ACK gelmiş. Burada tekrar ACK yollanmış. Burada bağlantı gerçekleştirmiş. Bizden karşıya, karşıdan bize, bizden direkt tekrar karşıya. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunlar kesit kesit anlayabileceğiniz aşamada. Hepsini tek tek anlatacağım. Biraz detaylı olacak. Şu an başlangıçta paketleri anlayın. Hani analiz edin. Biraz daha kafanızda bir şey otursun diye anlatıyorum böyle. Ama bu videolardan sonra biraz daha derin detaya ineceğiz. Siz de birazcık kendiniz çaba gösterirseniz, araştırırsanız, ben burada size her şeyi öğretemem. Ben size neyi araştıracağınızı, nasıl araştıracağınızı, mesela burada geldim ben size TCP protokolünü gösterdim. Üçlü el sıkışmanın ne olduğunu anlattım. Burada gidip de mesela aşağı indiniz. Protokollere tıkladığımda kapanıyor. Yoksa direkt tıklayacağım ama. Neyse, burada diyelim DNS paketini gördünüz. Hatta şuradan yapalım. DNS protokolüne geldiniz. Ha, buradan tıklayın bak. Ne diyor? Mozilla.com. Tıklayın şuradan domain name sistemine bakın. Bunlar ne işiyor? Ne anlama geliyor? Protokollerine bakın. İşte bunların source'un ne olduğunu, ne anlama geldiğini tek tek kendiniz araştırın. Böyle bir videoda tüm her şey A'dan Z'ye size yüklenmez. O yüzden bunlara özen gösterin. Birazcık çaba gösterin. Bu iş biraz emek işi. Öyle bir kitap okumayla olacak bir iş değil. İçinde hevesin olacak ve gerçekten istekli olman gerekiyor. Bu Wireshark'ın 3. videosu olması gerekiyor. Bu videodan sonra biraz daha detaylı analize gireceğiz. Ondan sonra asıl pentester, etik hacker, işte defans tarafı, hepsini tek tek size göstereceğim. Evet, buraya kadar tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.